Ve işte biraz önce bu görüntüleri ekranlarınıza getirmiştik, tekrar getirdik. Şimdi o görüntüleri bayağı bir mercek altına alacağız. Çünkü bu görüntülere yalnızca A Haber ulaştı. Hatta A Haber İstanbul İstihbarat Şefi Kubilay Gülbek ulaştı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi oldukça özel görüntüler, önemli görüntüler, uzun zaman önce kaydedilmiş olan görüntüler ama medyanın, daha doğrusu A Haber ailesinin eline sizin vasıtanızla geçti bu görüntüler.
Evet.
E, nasıl yorumlamak gerekiyor? H D P milletvekili böyle bir görüntüde, böyle bir olayın içinde yer alıyor. Önce görüntüyü yorumlayarak başlayalım isterseniz.
Şimdi e, iki bin on beş yılının birinci ayında çekiliyor bu görüntüler. Bir soruşturma var onunla ilgili ama asıl ibret verici olay e, o zaman B D P olan, B D P'li bir vekilin, milletvekilinin silah ticaretine, Türkiye'ye getirilen silah ticaretine kendi dokunulmazlığını kullanarak e, neredeyse perdeleme, üst oluşturma aşaması. Şimdi detaylarıyla biraz sonra konuşacağız. Ee, şu görmüş olduğunuz araç e, B D P dönemin B D P milletvekili, e, milletvekilinin aracı.
Hı hı.
E, ve bu araçtan biraz evvelki görüntülere gelirsek e, o görüntülerde daha iyi göreceğiz.
Geliyor hemen. Evet.
E, Faysal Sarı Işık. Şimdi araç e, çekilen yer, görüntülerin çekildiği yer e, Şanlıurfa, Ceylanpınar. E, araç plakası Faysal Sarı Işık'ın üzerine kayıtlı. Şimdi tam bir do- donduralım.
Faysal Sarıyıldız.
Evet, evet Sarı Işık. Bir donduralım. Şimdi bu araçtan inen bu kişi Suriyeli Mehmet Muhammed Ali isimli bir kurye. E, P Y D militanı aynı zamanda hı hı. Ve Suriye ile Türkiye arasında mekik dokuyor. E, işi gelen e, sınırdan geçen silahları alıp Ceylanpınar'a getirmek, aynı zamanda Suruç'taki e, örgütün üst düzey temsilcisine teslim etmek. Bu vatandaşın görevi bu. Şimdi arabada kim var? Biraz evvel söyledik. Araba Faysal Sarı Işık'ın üzerine kayıtlı.
Sarıyıldız.
Evet, Sarı Yıldız, özür dilerim. Sarı Yıldız'ın üzerine kayıtlı ve kendisi az sonra görüntülerde izleyeceğiz. Arkada oturuyor. Aracın arkasında oturuyor. Ve şu an araçta ve e, bu Suriyeli e, Muhammed Ali ile birlikte Suruç'tan hareket ediyorlar. Ceylanpınar'a geliyorlar. Ceylanpınar'da örgütün e, silahlarını taşıyor ama öyle az bu silah değilse tamam. Yani yirmi beş adet e, el bombası, dört uzun namlulu tüfek, üç roket atar, iki bin mermi.
Ciddi anlamda. Biraz sonra o görüntüleri de ekranlara vereceğiz.
Evet.
Evet.
E, onu alıp Suruç'a doğru hareket edecekler ve örgütün, tabii tabii örgütün e, milislerine, Suruç'ta bekleyen milislerine teslim edecekler.
Ciddi bir mühimmat söz konusu.
Hani biz diyoruz ya e, örgüt silahlanıyor. Tam Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakan'ın silahları bırakın dediği bir zamanda e, H D P milletvekilinin, B D P milletvekilinin de alet olduğu bir e, Suruç'ta, Şanlıurfa'da bir e, silah yığınağı oluşturma çabası var. Açıkça MOBESE kameralarında bunu görüyoruz zaten. E, daha sonra
Ciddi anlamda bir tezatlık var yani tam silahların bırakılması bekleniyor, çözüm sürecine adım atılması bekleniyor.
evet, evet tam silahların bırakıldığı yerde aslında örgüt yalan söylüyor ve Suriye'den getirdikleri, onu da anlatacağım. Suriye'den neden sınırdaki boşluk kullanarak getirildiği, teröristlerin neden dağdaki o göç, geçiş güzergah, güzergahlarını kullanmadığını, onlara hep değineceğiz. Ee, şimdi e, şu görüntüde biraz evvel polis, bu e, görevliler, evet, arabanın yanına geliyorlar.
Hı hı.
E, şu polis aracı, e, bu e, kurye, kurye buradan inip bu aracı kullanan kurye Mehmet Muhammed Ali isimli kurye.
Sivil polis aracı. Hı hı.
Buradan araçtan indikten sonra şurada polis ara, e, o gözükmüyor. Polis aracının içerisinde kendisini bekleyen ve e, mühimmatı teslim edecek olan kuryenin, diğer kuryenin yanına gidiyor. E, ama e, H D P'li milletvekili de evet şu an görüyoruz. Araçtan indi ve telefonla konuşuyor.
Dondur, evet dondurduk şu anda o görüntüyü.
Son evet bu görüntüde.
H D P'li milletvekili.
Biraz evvelki görüntü, evet biraz evvelki görüntüye gelirsek orada e, milletvekilinin aracının önü kesiliyor. Polisler araçtan iniyor. Bu araca doğru gidiyor. Yalnız bu araçta milletvekilinin, H D P'li milletvekilinin bulunduğunu bilmiyorlar. Kapıları açıyorlar aracı kontrol etmek için. Ee, daha sonra milletvekiliyle bir süre sohbet ediyorlar. Kendisinin milletvekili olduğunu söyleyerek araçtan iniyor e, ve polislere kimliklerini gösteriyor. Az önce o görüntüleri izlemiştik. O gelen aracın yanına, evet bu görüntüler. Aracın yanına gelenler e, polis. Biraz daha ileriye doğru gidersek milletvekilinin de aynı araçtan indiğini göreceğiz. E, bu MOBESE kayıtlarıyla e, ve savcılıkta verilen ifadelerde az sonra bunları da e, açıkça okuyacağım. E, birebir zaten e, H D P'nin milletvekilinin bu olayın içine karıştığını gösteriyor. Şimdi e, bir kişi daha var. Onun kim olduğu belli değil.
E, Suruç'ta e, polis gelişmeler yaşandıktan sonra Cemal Kot isimli birisi. Milletvekili, H D P'li milletvekili o kişiden talimat alıyor. Düzen çark böyle işliyor. Yani düşünebiliyor musun? Bir e, Suruç'ta olan Cemal Kot isimli P Y D'li bir terörist H D P'li milletvekiline talimat vererek onu e, gayri nizami olarak, yani e, Ceylanpınar'a göndererek milletvekili kisvesini kullanarak aynı zamanda ministere gidecek olan ağır cephanelikleri oradan aldırarak Suruç'a getirmeyi planlıyor.
Aracı olarak kullanılıyor.
Aracı olarak kullanılıyor. İsterseniz e, ifadelere geçelim.
Geçelim, geçelim. Buyurun. Şimdi cephaneleri getireceğiz ekranlara. Ciddi anlamda bir mühimmat söz konusu demiştik zaten.
Evet, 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 ciddi anlamda.
Ee, şu anda da ekranlara getirdiğimiz o mühimmatların H D P milletvekili tarafından aracı olarak kullanılan H D P milletvekili Faysal Sarıyıldız
Evet, evet. Evet. Sarı Yıldız'ın, evet, aracılık ettiği ve Suruç'a götürülmek istenen mühimmatın fotoğrafları.
istenen.
Yaklaşık iki bin mermi.
Neler peki? Yani burada görüyoruz ama bilmeyen izleyicilerimiz olabilir tam karşılığını. Ciddi anlamda bir mühimmat söz konusu.
Evet, evet.
Mesela saymak gerekirse mermileri görüyoruz.
Evet. Otomatik silahlar var.
Evet.
E, bombalar var. Ve bu bombalar daha sonra otomatik silahlar polise, askere karşı kullanılıyor.
Hı hı, hı. Saldırılarda, terör eylemlerinde.
Saldırılarda. Evet, evet, evet.
Bunlar tabii ki bizim gördüğümüz mühimmatlar. Belki de görmediklerimiz var.
E tabi mutlaka belki daha önceden yapılan sevkiyatlar var. Ama bak şurada çok önemli bir nokta var. Özellikle o hat üzerinde olan üç şehir var. Diyarbakır, Şanlıurfa ve Gaziantep. Şimdi e, biraz cemaate değinmek istiyorum. Cemaate bağlı sosyal medyada ve internet sitelerinde hep orada istihbarat zafiyeti var. E, istihbarat şubeler boşaldı. Orada polisler veka- vekaleten bakıyor gibi böyle bir algı yanılması yaşatılıyor. Yani e, ve bu görüntülerde de e, oradaki kahraman güvenlik güçlerinin nasıl çalıştıklarını gözlerimizle şahit oluyoruz. Aslında daha önce mesela İngiliz kızları oraya geçiren, kaçıran bir tane bir e, e, İngiliz gizli servisinde çalışan bir e, ajan gözaltına alınmıştı mesela.
Hı hı hı. Evet.
Daha önce tabii Süleyman Şah Türbesi taşınmadan önce Urfa'da yakalanan bir e, altı kilo yanılmıyorsam e, bir bomba düzeneği var.
Yakın zamanda.
altı kilo. Ve e, eylem e, eylem gerçekleştirilecek Süleyman Şah Türbe operasyonu geri plana, yani bir sonraki yıllara ertelenecek. Yani bu kadar ciddi istihbarat ve bu kadar ciddi yapılan operasyonlar var. Ee, aslında sosyal medyada yapılan algı yanılmasına da ben burada dikkat çekmek istiyorum. Yani çok önemli unsurlardan bir tanesi bence. Oradaki insanların rencide edilip görev yapamıyor algısı oluşturmak bunun arkasında. Şimdi bu H D P'li milletvekilinin olayına gelirsek, baştan bir anlatayım ben isterseniz. İzleyicilerimiz daha iyi anlayacak.
Tabii ki.
Şimdi P Y D e, <clears throat> P K K'nın kullandığı dağ üzerinden gelen Güneydoğu'da e, katırlarla yüklenip Türkiye'ye sokulmak istenen e, bazı güzergahlar var. P K K devamlı silah ticaretine gerek e, terörist e, nakilleri sırasında bu yolları kullanıyor. Ama orada öyle bir ağ oluşturulmuş ki e, İHA'larla e, ve uydudan o güzergahlar takip edildiği için e, öyle bir e, eylem provokasyonu içerisine girmiyorlar. Sınırlarda bulunan e, işte ne bileyim bazı noktaları kullanarak Suriye'deki P Y D'nin elindeki silahları eylem düzenlemek amacıyla Türkiye'ye getiriyorlar.
Hı hı.
Şimdi burada İsmail Çelik isimli bir, e, bir kişi var. Bu kişi Ceylanpınar'da sebze meyve işi yapıyor.
Hı hı.
E, P Y D'den, e, Suriye'den bu İsmail Çelik'e e, bir e, bilgi geliyor. E, diyorlar ki işte e, sana ağır silahlar göndereceğiz. Şurada şu buluşma yapacaksın. Sınırdan alacaksın. Ceylanpınar'da bunu sana telefonunu verdiğimiz e, Mehmet Muhammed Ali isimli birisine teslim edeceksin diyorlar. Operasyon böyle. İsmail Çelik e, güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınıyor. Hı hı. Verdiği ifadede bana bir telefon verdiler. İşte numara. Birisi seni arayacak. Bu Ceylanpınar'a gelecekler. Burada bu e, cephanelik gibi malzemeleri ona teslim etmeni istiyoruz diyorlar. Daha sonra polis hiç vakit kaybetmeden e, Ceylanpınar'da e, bir operasyon hazırlığına başlıyor. Hı hı. İsmail Çelik bu iş için üç yüz elli e, milyon lira para alıyor. E, burada savcılık tutanaklarında bunlar e, var. Daha sonra e, Ceylanpınar'da yapılan operasyon hazırlıkları tamamlanıyor. O geceye geliniyor. Yani bu görüntülerde izlediğimiz geceye geliniyor. Polis e, yedi sekiz ekiple bölgede tedbir alıyor. Hı hı. Ama aynı zamanda İsmail Çelik'e de, yani örgütün diğer hücrelerine ulaşabilmek için İsmail Çelik'i de yanına alarak hı hı. buluşma yerine gidiyor. E, çevrede işte güvenlik tedbirleri alınıyor. E, daha sonra bir araç, bu milletvekilinin adına plakası kayıtlı olan araç geliyor. Araçta önden e, şoför mahallinden Mehmet Muhammed Ali, Suriyeli P Y D elemanı iniyor. Ve İsmail Çelik'in yanına geliyor. İsmail Çelik polis arabasında, yanında polisler var. Çantayı teslim etmesini istiyor. Bu mühimmatların bulunduğu çantayı teslim etmesini istiyor. Daha sonra polisler polis olduklarını tanıtıp Mehmet Muhammed Ali'yi gözaltına alıyorlar.
Sonra e, görüntülerde tekrar izlediğimiz gibi e, milletvekilinin aracına doğru yöneliyorlar. Ama araç aracın milletvekiline ait olup veya e, araçla milletvekili olduğunu bilmiyorlar. Daha sonra milletvekilini görünce e, kendisinin araçtan inmesini istiyorlar. Faysal Sarıyıldız da H D P milletvekili, milletvekili olduğunu ve kimliğini gösteriyor. Bu sefer tabii milletvekili dokunulmazlığı olduğu için hem aracı aranmıyor hem kendisini gözaltına alamıyorlar. Ama yasal işlem Emniyet Genel Müdürlüğü üzerinden İçişleri Bakanlığı aracılığıyla meclise iletiliyor.
Yani devletin ona verdiği gücü devlete karşı kullanıyor aslında.
Evet, evet maalesef. Asıl düşünecek konu da bu.
Evet.
Ee, sonra e, <clears throat> fezleke hazırlanıyor öğrendiğim kadarıyla hakkında. Ee, daha sonra e, operasyonlar görüntülerde de milletvekili devamlı telefonla konuşuyor. Hı hı. Bir panik havasında. Ee, sonradan gözaltına alınan kişiler e, adliyeye sevk ediliyor. Adliyede tutuklanıyor. Şimdi Mehmet Muhammed Ali, yani kurye olan milletvekilini şu an görüyoruz. Hı hı. E, araçtan inip polis aracına doğru yürüyen kişinin ifadesini okuyorum. E, B D P tabii o dönem e, o tarihte B D P milletvekili e, e, Faysal Sarıyıldız. B D P'nin milletvekili olduğunu, ismini Faysal olduğunu bildiğim fakat soyadını bilmediğim milletvekili olduğunu anladım ve milletvekiline ait olan siyah renkli plakasını hatırlamadım. Fakat ben yakalanır iken içerisinden indiğim arabayı milletvekili ile birlikte Cemal'in dediği çantaları almak üzere Ceylanpınar'a doğru Suruç'tan harekete geçtik. Devam edelim.
Devam etmeden önce seyircilerimiz için altını çizmekte fayda var. O bahsedilen B D P milletvekili Faysal Sarıyıldız'ın e, mecliste yemin töreni sırasında kaydedilen görüntüsü şu anda ekranlarımızda.
Evet. Evet.
Buyurun.
Daha sonra yolculuk yaptım. Devam ediyor aynı kişi, e, kurye olan kişi. Yolculuk yaptık. Kendisiyle yolculuk esnasında konuşmadık. Kendisi Suruç'tan çıkarken arabayı kullanıyordu. Daha sonra bir süre yolculuk yaptıktan sonra rahat telefonla konuşması için yer değiştirdik. Dikkat ediyorsan milletvekili zaten arkadan iniyor.
Evet, evet.
Yer değiştirdik. Aracı bir yerden itibaren ben kullandım. Ceylanpınar'a geldiğimizde de aracı ben kullanıyordum. Şoför muavininin diyor yine görüntülerde.
Hı hı, hı hı.
Ee, aracı park ettim ve buluşmada yakalandım. Daha uzun e, tabii ifadesi devam ediyor.
Bu özeti tabii ki, evet.
Ee, şimdi Faysal Sarıyıldız'a gelirsek. Ee, Faysal Sarıyıldız e, bu ilk suçu değil.
on yedi Nisan iki bin dokuz yılında P K K örgüt üyesi olmak suçundan gözaltına alınıyor. Tabi bu dönem milletvekili değil. Ve Mardin E tipi cezaevinde e, bir müddet kalıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu makine mühendisi. E, ama işte dediğimiz gibi yani asıl üzücü olan bir milletvekilinin milletvekili kisvesini kullanarak terör örgütüne yardım etmek. Hem de öyle böyle yardım değil yani. Cephanelik gibi biraz evvel izledik. Cephanelik gibi silahların Suruç'a örgütün milis kadrosuna götürüp daha sonra orada hücre evlerinde bu silahları saklayarak bir çatışma halinde tansiyonu yükseltip insanları, milisleri sokağa çıkarmak ve polisle askerle silahlı çatışmaya sokmak. Adeta bu amaçlanıyor.
Şu anda da ekranlara geliyor. Mühimmat, ciddi anlamda bir mühimmatın söz konusu olduğunu söylemiştik. Onları saymakta fayda var. üç roket atar, dört adet M on altı otomatik tüfek, yirmi beş el bombası, iki bin mermi. Yani H D P'li milletvekilinin aracı olarak e, taşıdığı P K K'nın e, bir şekilde aracılığını yaptığı, mühimmat taşıyarak aracılığını yaptığı o malzemeler, o mühimmat şu anda ekranlara geliyor. Şimdi tekrar ekranlarını yeni açan izleyenlerimiz olabilir. Bir olayı hatırlatalım istiyorum. Ee, H D P Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız'ın adının karıştığı olayla ilgili.
Evet.
Terör örgütü P K K'ya giden silahları almak için Şanlıurfa Ceylanpınar'a gelen kuryeyi Sarıyıldız'ın ilçeye özel aracıyla getirdiği ortaya çıktı sayın seyirciler. Sarıyıldız'ın aracından inerek silahları almak için giden kurye polis tarafından yakalandı. Silahları teslim etmek üzere getiren diğer şüpheli de polis tarafından silahlarla birlikte gözaltına alındı. Zanlıların gösterdiği aracın yanına gelen polis Faysal Sarıyıldız'la karşılaştı. Milletvekili olduğu öğrenilen Sarıyıldız dokunulmazlığı nedeniyle gözaltına alınmadı ancak diğer zanlıların ifadeleri doğrultusunda hakkında fezleke yazıldı. Polis üç roket atar, dört adet M on altı otomatik tüfek, yirmi beş el bombası ve iki bin mermi ele geçirdi. Tabii bu
Evet, şu an görüntülerde e, sözünü kestim pardon. Polisler e, milletvekilinin e, aracına yöneldiler. E, az sonra kendisi de arka koltuktan inecek e, ve e, dokunulmazlığı olduğunu, kendisinin milletvekili olduğunu söyle, söyleyerek e, ardından bir telefon görüşmeleri, bir telefon trafiği başlıyor. E, şunu e, üzerinde çok önemli durmak istiyorum. E, şimdi bu Suruç'ta bulunan e, Cemal Kod isimli e, P Y D'li kim?